Mini, mani, çok uzak bir yerden geldi. Mini, mani, yeni şeyler görmeye. Her an, her gün kucak açar hayat bize. Gelin, yaşayın, içimizde neşeyle.
Göktaşı. Oh, ellerine sağlık anneciğim. Kahvaltı çok güzel olmuş.
Afiyet olsun kızım. Mutlu. Önce kahvaltını bitirmelisin oğlum. Sonra tabletine bakabilirsin.
Peki anneciğim.
Nereye böyle kızım?
Zuzu'yla antrenman yapacağım anne.
<laughs> Harikasın canım kızım.
<laughs> Mini ve Mani'den haber aldığından beri keyfin çok yerinde.
Evet anneciğim, her şey yoluna giriyor. Görüşürüz.
Afiyet olsun.
Aa, nesi var bu radyonun böyle?
Ee, çok eski bir alet bu. Bozulmuştur. Ben şimdi bakarım hayatım.
<laughs> La la la, artık bir madalyonum var. <laughs> Ah! Bakalım Mini ile Mani ne zaman gelecekmiş? Bir sorayım. Yanlış tuşa mı basıyorum? Sarı olan iletişim düğmesi değil miydi? Aa, olmuyor. Ama neden? Daha dün çalışıyordu. Belki de biraz yükseğe çıkmalıyım. Olmuyor.
Neşe, ne yapıyorsun orada?
Mini ve Mani onlarla istediğim zaman konuşabileyim diye bana bu madalyonu vermişti. Ama şimdi çalışmıyor.
Sonra tekrar denersin Neşe. Şimdi biraz çalışalım. Tenis turnuvasına katılabilmek için bir fırsatın daha var Neşe. Unuttun mu yoksa?
Hiç unutur muyum Zuzu? O turnuvaya katılmayı çok istiyorum.
O zaman hadi çalışalım.
Hazır mısın Neşe?
Hazırım Zuzu.
Hop.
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 Hop hop.
Oh!
Mutlu, iyi misin?
Abla, tenis oynayacak başka yer bulamadınız mı?
Ama Mutlu, maçın ortasına pat diye giren sensin.
Bu ses de ne böyle? Bir şey oldu galiba. Hadi gidip bakalım.
Niye çalışmıyor şimdi bu? Hmm, ne güzel oyun oynuyordum.
Neler oluyor böyle?
Trafik ışıkları bozulmuş galiba. Ambulans bile gidemiyor.
Annelerimize haber verip yardım çağırmalıyız.
Haklısın Neşe. Ben de annemlere haber vereceğim. Hadi gidelim.
Anne, baba.
Son dakika gelen bilgilere göre elektrik kesintilerinin giderek yayıldığı ve uydu bağlantılarının dahi kesildiği görülmektedir. Um, hiçbir şey anlamıyorum. Neler oluyor böyle?
Anne, tabletim bozuldu.
Madalyonumu mutlaka kullanmalıyım. Umarım dönüşüm özelliği çalışıyordur. Tak madalyonu boynuna, renkler dolsun dünyana. Pembe gezegenin gücüyle tüm parıltılar seninle. Uçmak çok zor. Mini ile Mani nasıl başarıyor bunu? Aa!
Neşe, haberleri gördün mü? Elektrikler kesilmiş. Tüm elektronik cihazlar bozulmuş.
Biliyorum Zuzu. Mini ve Mani'ye ulaşıp onlardan yardım istemeliyim. Beni Zuzu ile birlikte burada bekle Yumak. Birazdan gelirim.
Dikkatli ol Neşe.
Çalışmıyor. Diğerleri çalışıyor ama sarı tuş çalışmıyor. Biraz daha yükseğe çıkmalıyım. Oluyor galiba.
Neşe, beni görüyor musun?
Görüyorum Mani. Saatlerdir size ulaşmaya çalışıyorum.
Bizi çok iyi dinle Neşe. Dünyanın başı büyük bir dertte. Yardımına ihtiyacımız var.
Neler oluyor?
Şapalatlar dünyaya bir göktaşı yolladı.
Göktaşı dünyaya mı çarpacak?
Göktaşının dünyaya çarpmasından daha büyük sorunlarımız var Neşe.
Bundan daha fena ne olabilir ki?
Şapalatlar. Bu göktaşının içinde şapalatların araştırma robotları var. Dünyaya inmeden tüm iletişim kanallarını bozdular bile.
Ve bu robotlar dünyayı keşfederse şapalatların istilasına uğrayabilirsiniz.
Peki ben ne yapabilirim ki?
Dünyaya doğru yola çıktık. Yardıma geliyoruz. Biz gelene Kadar göktaşını yakalamalısın.
Ben mi? Uzaya mı çıkacağım yani?
Fazla vaktimiz yok Neşe. Madalyonu kullan. Yeşil düğme göktaşını durdurmanı sağlayacak.
Uzaya! Göktaşı orada. Onu durdurmalıyım. Ne kadar da hızlı. Dünyanın atmosferine gitmek üzere. Bir şeyler yapmalıyım. Ah! Ah! Ah!
Neşe!
Mini, Mani, sizi gördüğüme çok sevindim. Bana yardım edin.
Yetiştik, dayan Neşe.
Aa, çok zor.
Başardık.
Durdu. Robotlar yok.
Yok mu? Ama nasıl olur?
Dünyaya doğru ilerliyorlar.
Hemen gidip durduralım.
Çok geç. Robotlar dünyaya inmek üzere.
Peki tam olarak neresine?
Aa, sizin bahçeye.
Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Aa, top havada asılı kaldı. Ee, e, merhaba. Ben Mutlu. Siz kimsiniz? Topuma ne yaptınız?
Kardeşimden uzak durun. Mutlu! Yumak! Bu kadar yeter size haylaz robotlar. Dünyadan ve ailemden uzak durun.
Yeşil ışıkla onları durduralım.
Aa, ne kadar da hareketliler. İşte birini yakaladım. Hepsini böyle teker teker yakalayamayız.
Ana robotu bulalım. Onu yakalarsak hepsi devre dışı kalır.
Hangisi ana robot peki?
Büyük olan.
Yakaladım.
Sakın bırakma Neşe.
Neler oldu böyle? Abla, Mini, Mani, ne zaman geldiniz?
Sakin ol Mutlu, her şey yolunda. Şapalatlar araştırma yapması için bu robotları dünyaya yollamış. Ama onları durdurduk.
Seni haylaz robot, gezegenimizden ve evimizden uzak dur.
Neşe! Ambulans hastaneye ulaştı. Her şey bir anda normale döndü.
Sonunda.
Aa, Mini, Mani, neler oldu burada böyle?
Sonra beni donduran robotu bir aldım elime. Seni haylaz robot, gezegenimden ve evimden uzak dur dedim.
Cesur oğlum benim.
<laughs> Yeniden dünyaya gelmenize çok sevindim çocuklar. Sizi çok özlemiştik.
Biz de sizi çok özledik.
Yalnız biz geri dönmeliyiz. Pembe gezegenimiz hala şapalatlardan kurtulmuş değil. Hem robotları ve ağaç şapalatını da bir an önce dünyadan uzaklaştırmalıyız. Ama hemen dönmeyeceksiniz değil mi?
En azından yarınki tenis maçımı izleyin.
Seni izlemeden döner miyiz hiç Neşe?
Kazandı! Neşe kazandı! Benim ablam kazandı.